Evet arkadaşlar, bir videoyla daha karşınızdayız. Bura reglas yeriydi. Sürdük, hazırladık. İkinci ekim olarak sılajlık mısır ekeceğiz. Şakalak mimzeriyle dörtlü. Şu anda ekim yapıyoruz. Burayı çizer çektik iki sefer. Bir seferde kobrayla tezeğini kırdık. Ee, cumartesi günü yağış olacak tekrar. Ee, o yağıştan önce yetiştirmeye çalışıyoruz ki onun tavıyla bitsin diye. Normalde bu sene kurak ama e, bu sene kurak olduğu için ekmeyecektik. Ama şu anda bir hafta üst üste yağış gösteriyor. O yağışın sayesinde ekmeye karar verdik. Bu sene Amasya'da Suluova ilçesinde genel bir kuraklık var. Mısırlara su vermeyecekler, ayçiçeklerine bir su verecekler. Yani bayağı bir kurak, hiç kış olmadı, yağmur, kar olmadı. Sularda sıkıntı var. Ee, geçen bir hafta güzel bir yağış oldu. Yani bir on yedi on sekiz santim işlemiş toprağa, çok güzel bir yağış oldu. Şimdi devamı olarak bir hafta daha yağış görüküyor. Eğer kaybolmazsa e, gün gelinceye kadar, o gün gelinceye kadar e, bir hafta daha güzel bir yağış görüküyor. Onunla da hem bu mahsulümüz biter, hem diğer ektiğimiz mahsuller hemen hemen bir su yerine geçer, kendini toplar. E, su işlerinin vereceği bir suyla da hemen hemen mahsuller olur gibi görünüyor. E, bu sene kurak gitti. E, baharın yağışlar olmadı. Şimdi normal su zamanına normal yağışlar denk geldi. Mevsimlerin değişmesinden e, olacak ki normalde Nisan'da yağacak yağmur, Nisan yağmurları diye hatırlıyorum ben küçükken böyle günlerce yağar, yağardı. Şimdi Nisan yağmurları Mayıs'a kaymış bir durumda. E, İklim değişiyor artık galiba. Mayıs'ın yirmi beşi yirmi yedisi gibi bir hafta aralıksız yağış görüküyor. Normalde Nisan yağışlar olması gerekirken. Allah sonumuzu hayretsin. Mevsimler değişiyor. Alışmış, alıştığımız her şey değişiyor. Şu anda Başak yirmi yetmiş üç motorumuz, şakalak dörtlü mimzerimiz. on beş buçuk santim galiba e, makinenin ayarı da şu anda sılajlık olduğu için sık ekiyoruz. Normalde danelikleri on yedi on dokuz arası ekiliyor. Sılajlık olduğu için, sılaca biçileceği için daha fazla e, bitki sayısı olması gerekiyor dekarda, dönümde.
O yüzden burası dokuz dönüm. Burada geçen sene reglas vardı. üç biçim yaptık. Çok iyi de mahsul aldık. Bu sene de bahar yağmurlarına e, bir sefer daha yetişir dedik. Güzün dökülen tohumları. E, baharın yağmuru olmadığı için verim biraz düşük oldu. üç ton falan bir ot oldu buradan. E, balyasını yaptık. Kaldırdık. Kurak olduğu için e, burayı sılajlık ektik. Normalde sulama imkanımız olsa reglası devam ettirsek o da kurtarabilirdi galiba ama onu e, bozduk. Ayçiçeği ekecektik normalde. Çok geç kaldık. Yağmurların geç kalmasından dolayı burası normalde on beş Mayıs'tan sonra ekilen ayçiçeği olmuyormuş. Biz şu anda yirmi beş Mayıs civarındayız. on gün geç kaldık. Korkumuza ayçiçeği ekemedik. O yüzden danelik mısır ek şey sılajlık mısır ekmeye karar verdik. Şu anda da ekimini yapıyoruz. Traktörde abim Mustafa Koyuncu size el sallıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer çiftçilik e, videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.